Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kitapyurdu nokta com'dan almış olduğum kitapları göstermek, tanıtmak istiyorum. Haydi başlayalım. İlk önce şunu belirtmek isterim ki kitapyurdu nokta com size böyle bir kutu içerisinde ulaşım sağlıyor ve böyle şeffaf poşetlerin içerisine kitaplarınız zedelenmeyecek şekilde yerleştiriyor. kitapyurdu nokta com'dan bir kalın, bir ince kitap alıyorsanız ya da birkaç tane ince kitap alıyorsanız düzenlemeyi buna göre yapıyor. Kalın kitabın karşısına ince kitapları denk getir-, getirerek düzgün bir, e, ulaşım ve düzgün bir görünüm sağlıyorlar. Gerçekten benim bu çok hoşuma gidiyor. Yani kutunun içerisine direkt böyle kitapları üst üste yığmak yerine bir poşetin içerisinde inceleri ve kalınları birbirlerine denk getirecek şekilde yerleştiriyorlar. Ve de kitapyurdu nokta com'da şöyle bir, e, bilgi paylaşmak istiyorum. Ben karantina sürecindeyken bu kitabı sipariş ettiğimde bana dediler ki maalesef kargo şirketleri çalışmıyor. Hal böyle olunca da benim elime kitaplar çok geç ulaştı. Ve de artık anlaşma yapamadıkları için, yani kargolar çalışamadığı için kitapyurdu nokta com kendisi bana kitabı ulaştırdı. Bunu da paylaşmak istiyorum. Ben o gün evde yoktum ve de bana ulaştıklarında dediler ki sizi evde bulamadık, kitabınızı nereye verelim? Ben de dedim ki yan komşuma şu şuna verin. Onlar da yan komşuma gitmişler. Daha sonra tekrar beni arıyorlar. Diyorlar ki bakın yan komşunuz ismi şu, buna teslim ediyorum. Ben de dedim ki hayır, ona teslim etmeyin, diğer komşuma teslim edeceksiniz. Yanlış kişiye gitmişsiniz. Onlar da hemen peki tamam dediler. Diğer komşuma gittiler ve ona teslim ettiler. Gerçekten ilgilerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ee, gerek kendilerinin kargoyu getirmesi, gerek de iletişimimizi sıkı tutmaları benim kitabımı kolaylıkla elime ulaştırdılar. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi gelelim benim sipariş etmiş olduğum kitaplara. İlk önce şöyle bir kitap sipariş ettim ve ayraçtan da anlaşılacağı üzere bu kitabı okumaya başladım. Bazı kitapların isimleri benim dikkatimi çok çekiyor ve, e, o kitabın ismini görür görmez bunu almalıyım diyorum, içeriğine bile bakmadan. E, bazı kitaplarda gerçekten o zaman ilgimin olduğu kitaplara ya da insanların söylediği ve merak ettiğim kitapları alıyorum. Bu kitabı da hiç merak etmedim. Sadece bilmiyordum da. Sadece Tanrı'nın halkının Allah ile başı dertte başlığından bu kitaptan etkilendim ve bu kitabı aldım. Güzel gidiyor. Bakalım neler olacak. Dolu dolu. Şöyle de göstereyim. Dolu dolu bir kitap. Yazımı çok dolu.
Diğer bir kitabım ise Körlük kitabı. Bu kitabı muhakkak duymuşsunuzdur. Ben de duydum ve okumak istedim. Bunu kitabı okuyanlar sürekli bize anlatır, işte kitapta şöyle olay geçiyor, böyle olay geçiyor. Ancak hiçbir hikaye kitabı kendinizin okuduğunda beyninizde oluşturduğunuz hikayeden daha güzel değildir. Ee, başkalarından hikayesini dinlediğiniz kitapları ya ben onu biliyorum okumama gerek yok deyip okumamazlık yapmayın. Okuyun çünkü her kitabın sizin üzerinizde bıraktığı etki farklıdır. Evet, şuradan da anlaşılacağı üzere bazı kitaplar kitapyurdu nokta com'dan paketli, jelatinli halde geliyor. Buna da çok dikkat ettim. Gerçekten çok hoş bir şey. Kitaplar böyle üst üste geldiğinde kapaklarının birbirlerini çizmemesi için. Çünkü kapaklar birbirlerinden çok çok farklı ya da böyle kabartmalı, e, kitap kapağı olan kitapları jelatinliyorlar. Benim çok hoşuma gitti. Bunu daha açmadım. Diğer bir kitap ise Seyyah adında bir kitap. Ve Seyyah adını verince de hemen şöyle bir çöl gökyüzü oluşturmuşlar kitapta. Kitabı, kitaba baktığınızda çok büyük, geniş bir kitap olduğunu göreceksiniz. Farklı bir tasarımı var ve de içerisi böyle çok çok dolu bir kitap değil. Hemen bir çırpıda okunup bitirilebilecek bir kitap. Bu kitabı da aslında hiçbir ilgim olmadan aldım. Sadece şurada yazan, doğru gösteriyorum değil mi? Şurada yazan alt başlığın benim dikkatimi çekmesiyle bu kitabı aldım. Ve de şöyle yazıyor. Ruhun ruha seyri değil midir aşk diye. Gerçekten e, aşk ruhun ruha seyridir diye düşünenlerdenim. Bu yüzden de bu kitabı aldım. Bu göstermiş olduğum ve gösterecek olduğum tüm kitapları okuduktan sonra sizinle paylaşmak istiyorum içeriğini. Beğendim mi, beğenmedim mi diye. Çok çok önemli bir kitabın tavsiye edilmesi. Diğer bir kitabım ise Hiç. Gerçekten de kapağı bir hiç. Ee, ne böyle gösterişli, ne şatafatlı, kabartmalı, yani hiçbir şey. Gerçekten ben kitapların başlığı ile e, kitap tasarımının uyumlu olmasından yana olanlardanım. Eğer bir kitabın başlığı ilgi çekici ise kapağını da ilgi çekici yapmanız lazım. Nasıl bir seyyah denildiğinde çöl e, iklimi gözde canlanıyor ise burada da bir hiç denildiğinde hiçbir şey, sade bir kapak gözümüzde canlanıyor. Bu, bu da ince bir kitap, hızlıca okunabilecek güzel bir kitap. Benim ilgimi çekti. Bunu da okuyacağım. Fark ettiyseniz hiç ilgim olmayan şöyle kitap Alsam ne alırım diye gezdiğimde hmm, bunun ismi güzelmiş ya da bunun kapağı güzelmiş diyerek aldığım kitaplar çok fazla. Diğer bir kitabım ise Hanım Sahabiler kitabı. Bu aralar bu kitaplara, böyle tarz kitaplara ilgim çok fazla. Evet, burada da kabartmalı bir kapak tasarımı olduğu için jelatinlenmiş bir şekilde elimize kitabı ulaştırıyorlar. Gerçekten çok güzel. Diğer bir kitabım ise Momo. Bu kitabı çok fazla söyleyen, anlatan insanlar var ve benim de çok dikkatimi çeken bir kitap oldu. Aslında konusuna çok hakim değilim. Ancak benim de okuyup bu Momo'yu gözümde canlandırmam gerekiyor. Benim üzerimde de tesirinin oluşması lazım. Bu yüzden de kitabı kendim alıp okumak istedim. Diğer bir kitap ise Simyacı kitabı. Bu kitabı çok fazla duymuşsunuzdur. Beğenenleri de çok fazladır eminim ki. Benim de insanların çok beğenmesinden kaynaklı ilgimi çekti ve bir önceki kitap siparişimde bunu da vermiştim. Bazen böyle ilgimi çeken bir kitap olduğunda anında sipariş veriyorum. Ee, onu almak istiyorum. Ancak bunu aldım. Hala bir türlü okuma fırsatım olmadı. Umarım <laughs> okurum. Bazen böyle ilgimizi çeken kitapları alıyoruz ancak okumaya ne fırsatımız oluyor ne hevesimiz. Diğer bir kitabım ise Hazreti Hatice kitabı. Böyle dini özellikleri olan bir kitap okumak istedim. Ee, hanım sahabileri, aynı şekilde de Peygamber Efendimizin hanımlarının hayatına ilgim gerçekten bu aralar çok fazla oluştu. Bu yüzden de böyle bir kitapla başlamak istedim. İçerisi de dolu dolu. Müslüman bir kızın, Müslüman bir hanımın nasıl olması gerektiği ya da böyle bir Müslüman hanımın, Hatice'nin, Hazreti Hatice'nin nasıl yaşadığını, nelerin başından geçtiğini ve hangi olaylara nasıl tepkiler verdiğini ben de öğrenmek istiyorum. Bu yüzden de bu kitabı aldım ve umarım severek okuyacağım. Sizi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kitabım, <laughs> bunu kitaplığımda beş sevdiğim romanda ele almıştım sanırım YouTube'daki bir önceki videolarımda. Bu kitabı ikinci kere sipariş etmişim. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Sizlere tavsiyem, eğer kitap siparişi verecekseniz sepetimdekilere çok dikkat edin. Çünkü ben bir arkadaşıma bu kitabı göstermek için sepetime eklemiştim ve daha sonra sipariş verirken sepetteki kitapların hiçbirisine bakmadım. Bakmayınca doğal olarak ikinci bir kitap elime ulaştı. Bunu da bir çekilişle aranızdaki takipçilerimden birisine vermek istiyorum. Severek okuyacağınıza inanıyorum. Çok e, atraksiyonlu, dolu dolu, hızlıca bitirilebilecek bir kitap. Ben bu kitabı bitirebilmek için gece üçe kadar uyumamıştım. O kadar etkili ve sürükleyici bir kitap. Böylelikle de Şöyle bir dolu kitap sipariş etmiş oldum ve sizlere de ilk gösterimini yapmış bulundum. Bunları okuduktan sonra dediğim gibi sizlerle muhakkak paylaşacağım. Bu videom da bu kadardı. Umarım bu videomu beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.